Evet sevgili kovalar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım sevgili kovaları 2-8 ARALIK arasında neler bekliyormuş? 2 tane en yeni destemden, 2 tane en eski destemden, 2 tane de minnoş destemden toplamda 6 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım sevgili kovalar için ilk kartımızla başlayalım. Sevgili kovalar, güneş kartı benim doğum kartımdır. Güneş kartı, sevinç, başarı, pozitif enerji, zam alma, kariyerde yükselme, sınav geçme, diploma alma, çocuk haberi, etrafımızdan da hamile haberi alabileceğimiz bir dönemi. Yani der ki bu kart, ne istiyorsan açık büfe. Sevgili kova, senin için der bu kart bizlere. Fakat der ki aynı zamanda güneş kartı olduğu için der ki bu dönem güneşin altında çok fazla durmamaya çalış der bizlere bu kart. Aynı zamanda sevgili kovalar. Hadi bakalım sevgili kovalar için ikinci kartımızı çekelim. Ptyorka Cezlov. Ama bu dönem sevgili kovalar birazcık evet pozitif enerji diyoruz ama eğer yarışçıysanız profesyonel anlamda spor yapıyorsunuzdur veya yarışmalara katılacak herhangi bir şeyle uğraşıyorsunuzdur. Rekabeti sembolize eder ve der ki yarışmaya katılırsan kazanırsın der. Fakat diğer yandan da bu dönem birazcık sağ solla çok fazla uğraşabilirsiniz. Yani bu illa fiziki anlamda bir böyle hani kavga değil de daha çok söze dayalı, sözlü tartışma yaşayacağınız bir dönemi sembolize eder. Fakat der ki yani tartışmaya girsen sevgili kova, kazanan sen olursun ama yani kazanmak kolay olmaz. Her halükarda kazanırsın der bu kart bizlere. Ve der ki bu kart, empati yapman lazım birazcık. Her ne olursa olsun farklılıklara saygı gösterdir zaten bu kartın mottosu. Aynı zamanda bu kart bizlere şunu sembolize eder. Der ki ideal olmayan ilişki der bu kart.
Yani yeni bir ilişkiye başlayacaksınızdır. Aklınızda çok farklı bir şey vardır. Ama bunun aslında sizin için ideal bir ilişki olamayabileceğini sembolize eder. Veyahut uzun dönem beraber olan çiftlerin, bazı kovaların ilişkisinin aslında ideal bir ilişki olmadığının farkına varacağı dönemi sembolize eder bu kart bizlere. Hadi bakalım en eski destemin ilk kartı. Vallahi sevgili kova, senin birazcık uzanıp dinlenmen kesinlikle ve kesinlikle şart. Çünkü kılıçların dörtlüsü çıktı. Kılıçların dörtlüsü de şudur: dinlen, onar ve yenilen. Eğer karar da vereceksen bir takım kararları bundan sonra ver der. Ve bu dönem kesinlikle ve kesinlikle uykunuzu çok iyi bir şekilde almanız gereken bir dönem sevgili kovalar. Çünkü der ki bu kart bizlere, uykunu çok iyi al bu dönem sevgili kova. Eğer uykunu almazsan kronik yorgunluk çekersin der. Aynı zamanda der ki senin bu dönem birazcık artık kaçamak mı dersiniz, uzaklaşmak mı dersiniz, yalnız kalmanız gereken, kendi kendinizle ne derler ona? Baş başa kalmanız gereken bir dönemi sembolize eder bu kart bizlere. Ay, meditasyon mu yaparsınız? Size kalmış. Ama bu dönem birazcık böyle hem bedensel olarak hem de ruhsal olarak bir yalnız kalıp dinlenmeniz gerekiyor sevgili kovalar. Hadi bakalım son kartımız sevgili kovalar için. Ondan sonra bakın her şey ne kadar güzel oluyor. Asaların dörtlüsü. Asaların dörtlüsü de nedir? Para, mutlu hayat ve bir takım şeylerin sonuca ulaşmasını sembolize eder. Yani bir şeye başlamışsınızdır. Sonuca ulaştıramamışsınızdır henüz. Bu dönem bir takım işlerinizin, özür diliyorum, sonuca ulaşacağı dönemi sembolize eder. Aynı zamanda da der ki bu kart, dileklerin kabul olur. Bu dönem dileklerine çok dikkat et. Çünkü her zaman söylüyorum sevgili kovalar, diğer burçlarda da belirtiyorum. Dilek dilemek çok kolay bir iş değildir. Çok böyle girifti bir iştir. Çünkü neden? Bir taraftan alırken O karma dengesini korumak zorundasınız. Bir taraftan alırken bir taraftan tehlikeli bir şekilde verebilirsin. O yüzden de dilek dilerken çok dikkat etmekte fayda var. Ne diyebiliriz? Bu dönem çok fazla iletişim içinde olacağınız bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda bu kart bizlere. Negatifinde evde huzursuzluğu sembolize eder. Ve aynı zamanda çevreden destek görememeyi sembolize eder bu kart bizlere. Hadi bakalım geldik en minnoş destemize. Hani şey denir ya, aşkta kaybedip kumarda kazanırım. Yani bu dönem sizin için öyle bir şey olabilir sevgili kovalar. Çünkü tılsımları nasıl? Tılsımların ası yeni iş, yeni girişimi sembolize eder. Aynı zamanda da der ki evren yardımı artık geldi. Sevgili kova der, şanslı değişimi sembolize eder. Aynı zamanda tılsımların ası ilişki konusunda da der ki çıkar ilişkisi, çıkar ilişkisine dayalı bir ilişki. Yani her iki tarafında win-win olduğu bir ilişki şeklini sembolize eder sevgili kovalar. Hadi bakalım. Geldik son kartımıza sevgili kovalar için. Sevgili kovalar, asaların ikilisi. Bu dönem kesinlikle ve kesinlikle bir seçim yapmak zorunda kalacağınız dönemi sembolize eder bu kart bizlere. Ve bu sonuca da bu seçimi de şöyle söyleyeyim ben size. Yere yukarıdan bakan bir bölgede bu karara varacağınızı sembolize eder. Bu balkon olur, ne bileyim bir restoranın loca kısmı olur, veya doğa gören, akarsu gören bir yer olur. Ama yerden yüksek bir yerdir alacağınız kararın noktası. Ve der ki karar ver, harekete geç, gerekiyorsa da birazcık risk alacaksın sevgili kova der bu kart bizlere. Evet sevgili kovalar, sizler için 2-8 Aralık arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Aralık ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.